Evet, Eylül geldi. Deri kombinleri yapılmaya başlandı. Ben de sizler için bir deri kombin yapmak istedim. Çok da güzel oldu bence botlarımla beraber. Şimdi üzerimdeki mürdüm rengi o kadar çok yakışmış ki deriye. Ben bayıldım. Aynı kombinimizin hem bluzun hem de eteğin siyah rengi de var. Onları da web sitemizde inceleyebilirsiniz ama bu rengi çok sevdim. Bir farklılık katmış deriye. O yüzden bunu da göstermek istedim. Bluz ve etek ayrı ayrı alabilirsiniz. Dilerseniz kombin şeklinde benim gibi de yapabilirsiniz. Hemen şöyle bluzu daha yakından göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi omuzları açık. Şöyle mini bir cep detayı var ve kontrast dikiş detaylı çok güzel bir bluz. 36, 38 ve 40 bedenleri var bluzumuzun. Hemen şöyle eteğe geçmek istiyorum. Etekte de gördüğünüz gibi fermuar detayları dilediğiniz gibi açıp ya da kapatıp kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu da öyle. Yan detayı da çok güzel duruyor. Etekte de 36, 38 ve 40 bedenleri var.